Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelle geldim. Şöyle ipim polosu, bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. Elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Ben iki buçuk numara tığ kullanacağım. Şöyle hemen modelime başlamak istiyorum. Yelek, şal, atkı, şapkalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Battaniye örebilirsiniz. Harika, çok çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen şöyle zincir çekerek başlıyorum. Hırka örebilirsiniz. Dediğim gibi bebek battaniyesi ya da diz battaniyesi örebilirsiniz. Şal örülebilir, çeyizlik örülebilir. Gerçekten yapımı da kolay ve güzel bir model. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde anlatacak kadar şu kadar yeter. Zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. iki, dört, beş zincir atlayıp altıncı zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle biraz daha açalım. Yine aynı yuvanın içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımı hep ikili çekiyorum. üç tane aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirimin içine hemen yine ikili trabzan. Aralarda bakın hiç zincir çekmiyorum. Yine aynı yuvanın içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Yine aynı yuvanın içine üçüncü trabzanımı yine yapıyorum. Yine bir iki zincir atlayıp üçüncü zincirime yine hep bu şekilde arkadaşlar, arada iki zincir atlayarak aynı yuvanın içine üç tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi hiç yine arada zincir çekmeden burada kenardayım arkadaşlar. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimin içine bir tane ikili trabzan yaparak kenar ilme, kenarımı yapmış oldum. Kenar trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir. Böyle zinciriniz fazla falan geldiyse kesip atabilirsiniz. üç zincir çektim. Geriye dönüyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Birinci üçlü trabzanla ikinci üçlü trabzanımın şu araya batıyorum.
Boşluğa bir, iki de yine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya ve şimdi geriye şu kısmı arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi hiç arada zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi alıyorum. Birinci üçlü trabzanlarım, ikinci üçlü trabzanlarım. Bakın şimdi buraya hemen bakın buraya batıyorum. Yine aynı şekilde trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen tekrar geriye bakın batıyorum. Bakın çok kolay bir model. Şimdi yine arada hiç zincir çekmeden bir önümüzdeki bir sonraki trabzanın arasına yine batıyorum. Bakın önce şu kısmı atlıyorum arkadaşlar. Sonra araya bir zincir. Tekrar buraya geriye geliyorum ve yine bir trabzan yapıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmeden bakın yine buraya geldim. Araya bir zincir, tekrar geriye geliyorum ve bir trabzan daha yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden yine karşıya geldim. Bir zincir çekiyorum. Yine buraya geriye geliyorum. Herkes rahatlıkla bu modeli yapabilir. Yine geldim. Bir trabzan, bir zincir. Sadece aralarında bir zincir çekmiş oluyorum arkadaşlar. Tekrar geriye batıyorum. Ama yandaki modele geçerken zincir çekmiyorum hiç aralarda. Evet, şimdi tekrar sonuncu kenarıya geldim. Bir trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine geriye dönüyorum. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Şimdi hiç zincir çekmeden bakın kenardayım artık. Hemen bakın boşluğa batmıyorum. Şöyle zincirimin içine batarak yine ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, sıramı bitirdim. Bakın sadece iki sıradan oluşan bir model demiştim. Ve yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Şu arada bir zincirimiz vardı.
Evet, buraya şimdi batarak üç zincirle döndüm. bir, iki, üç. Şu yuvaya arkadaşlar üç tane ikili trabzan yaptım. Arada hiç zincir çekmiyorum. Hemen yana geliyorum. Bakın şu çarpı şeklinde. Şöyle bakın. bir, iki, üç. Tekrar yana geliyorum. Bakın tekrar içine battım. bir, iki, üç. Tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi takıldığınız yerde tekrar bakabilirsiniz. Sadece bir ve ikinci sıradan oluşuyor. İkisini de gösterdim. Şimdi ben de birkaç sıra daha örüp hemen geriye dönüyorum. Yükseltip. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Bir iki sıra daha ördüm. Bakın harika bir model. Yelek, şal, atkı dediğim gibi istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.